Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve I The One serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Squid Game yani Kalamar bölümünü oynamıştık. Bugün ise Pixel Alanı
İngilizce her sıfır arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
yani Minecraft bölümünü oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet, bakalım başımıza neler gelecek. Gel bakalım. Michael Jackson'sın herhalde, bilmiyorum tam. Squid Game karakterinde şöyle vuralım. Burada rastgele kutular geliyor arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Minecraft'taki gibi şans kutuları. Bu kutular bizi güçlendirebilir, zayıflatabilir. Her şey olabilir. Tamamen şansımıza bağlı. Evet, şu Mike Tyson'ı da bir dövelim. Hadi Mike Tyson'cığım, görüşürüz. Evet, bomba geldi. O bomba bizi uçuruyor. Dikkatli olmamız lazım. Oyun umarım kasmıyordur. Şurada toplu insanlar var. Hadi be, bir tanesini aldık. Hadi. Neydi lan adın? Cihan. Evet, Squid Game'in ikinci sezonunu siz izlediniz mi arkadaşlar? Ben izlemedim daha. Evet, gücümü düşürdü. Şanssız bir günümdeyim. Hadi şöyle toplu. Püh. Lan düşeceğim, düşmeyeyim. Düşme, düşme, düşme. Evet. Abi uçtu lan adam.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Evet, şöyle. Sub-Zero musun artık? Scorpion musun? Siyah beyazsın. Noob Saibot da olabilirsin. Ama elveda dedik sana da. Oy, çok kötü, çok kötü, çok kötü yere yapıştık. Evet, onu gönderdik, onu gönderdik. Evet, evet, güzel, güzel, güzel. Evet, Kırmızılı Reis, sana elveda diyorum. Senden başka kimse kalmadı diye düşünüyorum. Evet, herkesi öldürdük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.